E, ROYALQ platformuna kayıt nasıl olunur? Onu çekiyorum. E, ilk önce sponsorumuzun referral linkine üzerine tıklıyoruz. Aynı bu sayfaya geliyor. Bu sayfaya geldikten sonra mail adresi buraya yapıştırıyoruz. Yani kendi mail adresimizi. E, mail adresi yapıştırdıktan sonra send e, verification code diyoruz. Mail adresime kod geliyor. O kodu buraya yapıştırıyoruz. Sonra e, bu platforma giriş yapmak için şifre, şifre oluşturuyoruz. Burada zaten kod e, sponsorumuzun kendi kodu kendisi böyle otomatikman oluşuyor. Ben şimdi kayıt olduğu için e, bir daha tıklamıyorum registration'a. Kayıt olduk diyelim. Sonra hangi e, bölüme geliyor? Sonra bir e, account e, kurtarma e, soru cevap şekline geliyor. Mesela işte sevdiğiniz köpek ismi neydi? En sevdiğiniz renk. Onun tarz böyle sorular soruyor. Ama en az üç üç karakter cevaplamanız gerekiyor. Örneğin ben bir iki üç üç bir iki diyorum böyle. Veya değiştiriyorum. Yani herkes kendi güvenlik açısından önlemler alabilir. Sonra finish diyoruz. Finish dedikten sonra böyle bir sayfaya geliyoruz. Bu sayfaya geldikten sonra e, profile setting diyoruz. Profile setting. Şimdi bu platforma kayıt olduktan sonra yıllık bir ücreti var. Ee, yıllık yüz yirmi dolar. Ben bu deposit kısmından e, yatırım yapmıştım. Bu T R C yirmi ağı ile çalışıyor. E, herkese ayrı bir adres veriyor. Yani şimdi ben bu adresi attım, atarsam bana gelir. Yani herkesin cüzdan e, platformdaki adresi farklıdır. Bu bana özel bir adrestir. Yani e, şey yapmama gerek yok. Hmm, tweet veya farklı bir işlem yapmama gerek yok. Bu adrese işlem hani e, U S T gönderdikten sonra kesinlikle buraya benim benim bakime yansıyor. Mesela buraya yansıdı. Sonra e, bu hesabı aktifleştireceğiz kullanmamız için. Şimdi nasıl aktifleştiriyoruz? Onu göstereyim size. Mesela bu bölümde e, şifre değiştirme yeri var. E, güvenlik aç şey hmm, adres, beyaz adres mesela sadece bir iki tane yer mesela adres ekliyorsunuz. E, bu platformdan çekim yaparken sizden adres sormuyor. Direkt bu burada belirtmiş olduğunuz adrese yapıştırıyorsunuz. Yani gönderiyor direkt. Şimdi hesabımızı aktif edeceğiz. Account, activate account diyoruz. Direkt buradan yüz yirmi dolar kesiyor.
Evet, hesabımız aktif oldu. Burada da kendi referral linkimizi videonun altına koyarım. Burada da kendi referral linkimizi şey yapıyoruz. Bu da kodu. Şimdi arkadaşlar aktif ettikten sonra ne işlem yapıyoruz? Bakın burada isterseniz nickname'imizi değiştirebiliriz. Yani burada nickname değiştiriyoruz. Yani istediğiniz yazabilirsiniz böyle. Şimdi A P I Key, Secret Key bağlamaya gelelim. Ee, onu bir önceki videoda çekmiştim. Arkadaşlar e, A P I Bindings diye yere geliyoruz. Bunu tıkladıktan sonra hangi borsaya bağlamak isterseniz, şu an burada Binance e, Huobi borsası var. Kraken, Bybit, O K X, KuCoin. Bu kadar borsa var. Eğer Binance'ı bağlamak isterseniz üzerine tıklıyorsunuz. Şimdi burada bunların kendi serverlerin A P I'leri var. Bu A P I'lere kesinlikle yapıştırmamız gerekiyor. Mesela bir önceki videoda çekmiştim. Ee, A P I yönetim bölümüne geliyoruz. Ee, Binance nokta com nokta tr hesap, A P I yönetim. Sonra erişime yalnızca bu A P I'ler sınırlandır diye buraya kopyala yapıştırdım. Onayla dedim. Onayla dedikten sonra bu kesinlikle spot marjın alım satımı etkinleştir. Açık kalması lazım, yoksa alım satım olmayacaktır. Bunu kaydetmeyi unutmayalım arkadaşlar. Böyle kaydet diye iki F A doğrulaması yapıyoruz. Kaydediliyor. Sonra bu A P I'yi kopyalıyoruz. Bakın buraya dolduruyorum. Sonra mail adresine kod gönderir misin diyoruz. Mail adresine kod geliyor. Yani burada tebrikler işte kayıt olduğunuz diyor. Bu kodu buraya yapıştırıyorum. Evet, sözleşmemi okudum, kabul ettim. Böyle işlemi tam, e, tamamlamış oluyoruz. Şimdi diğer bölüm, e, diğer strateji konuları diğer bölümde paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi bu videoda A P I Key, Secret Key e, yapıştırma, bunları öğrettim.
Bunları yapmamız lazım. ROYALQ aktif etme. Onları öğrettim. Referral linki paylaşma. Onları öğrettim. Şimdi bilgisayarda böyle görünüyor. Telefonda biraz daha farklı görünüyor. Ama şeyler aynı. Ee, giriş, çıkış yerler aynı. Bakın az önce yüz yirmi dolar vardı. Şu an burada yok oldu. Setting'den ayarlar. A P I Key, A P I Key Secret Key buraya yapıştırıyoruz. Ve hesabı aktif etme buradan yapıyoruz. Ve hesaptan çıkış. Nickname'imizi de değiştirebiliriz. Evet arkadaşlar. Buraya kadar. Eğer sorunuz varsa sorabilirsiniz. Ben hemen cevaplarım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. İyi günler.